Almanya'da yaşayan binlerce göçmenin merakla beklediği an geldi. Vatandaşlık yasasının modernizasyonu yasası Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Yasa yirmi yedi Haziran'da yürürlüğe giriyor. Bakan Nancy Faeser vatandaşlık testine İsrail ve Yahudilikle ilgili soruların ekleneceğini açıkladı. Alman hükümetinin hazırladığı ve çifte vatandaşlık kurallarında önemli bir esneklik sağlayacak olan yasa Federal Meclis ve Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nde kabul edilmişti. Yasa resmi gazetede de yayınlanarak son aşaması da tamamlanmış oldu. Vatandaşlık testinde İsrail ve Yahudilikle ilgili sorular olacak. İçişleri Bakanı verdiği bir demeçte Alman vatandaşlığına geçmek isteyenlerin girmesi gereken vatandaşlık testine yeni soruların ekleneceğini duyurmuştu. Almanya'nın Yahudilere ve İsrail devletinin korunmasına özel bir sorumluluk duyduğunu ve bunun Almanya'nın kimliğinin bir parçası olduğunu belirtti. Yine bilgiye göre testte Holocaust, İsrail'in varlık hakkı ve Almanya'daki Yahudi yaşamı ile ilgili sorular da yer alacak. Faeser vatandaşlık testindeki bu değişikliğin Almanya'nın Holocaust suçuyla ilgili tarihine ve Yahudi toplumuna olan özel sorumluluğuna dikkat çekmek amacı taşıdığını ve Alman vatandaşlığına geçmek isteyenlerin bu değerleri benimsemesi gerektiğini söyledi. Çifte vatandaşlık için gereken koşullar yeni yasa da bazı düzenlemeleri de beraberinde getiriyor. Alman vatandaşlığına geçiş sürecini kolaylaştıran yasada yer alan kurallardan bazılarını sıralayacağız şimdi. Alman vatandaşlığına geçmek için gerekli yasal ikamet süresi sekiz yıldan beş yıla indirildi. Belirli koşullar altında bu süre üç yıla kadar da düşürülebiliyor. Opsiyon modeli olarak adlandırılan ve yirmi üç yaşına kadar olan gençlere ebeveynlerinin vatandaşlığıyla Alman vatandaşlığı arasında bir seçim yapmasına zorlayan uygulama da tamamen kaldırıldı. Almanya'da doğan ve ebeveynlerinden birinin en az beş yıl yasal olarak ülkede ikamet eden çocuklar Alman vatandaşlığını otomatik olarak alabilecek. Alman vatandaşlığına geçmek isteyenler kendileri ve bakmakla yükümlü oldukları kişilerin geçimini sosyal yardım almadan sağlayabilmeyi taahhüt etmek zorunda. Alman vatandaşlığına geçmek isteyenler kendileri ve bakmakla yükümlü oldukları kişilerin geçimini sosyal yardım almadan sağlayabilmeyi taahhüt edecek. Testin içeriği nasıl? Peki ondan da bahsedelim biraz. Yeni sorular arasında Yahudi ibadethanelerinin isimleri, İsrail Devleti'nin kuruluş tarihi, Almanya'nın İsrail'e özel bir sorumluluk hissetmesinin nedenleri, Holocaust inkarının cezası, Almanya'daki Yahudilerin geldikleri ülkeler gibi konularda yer alacak. Almanya'nın hukuk ve toplumsal düzeninin yanı sıra ülkedeki yaşam şartlarına ilişkin soruların da yer aldığı test üç yüzden fazla sorudan oluşuyor. Sınava giren kişilere bu soru listesinde bulunan otuz üç soru yöneltiliyor. Adayın en az on yedi soruyu doğru cevaplaması gerekiyor. Federal İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre son yıllarda testi geçenlerin oranı yüzde doksanın üzerinde. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.